Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşim bizlere erken yılbaşı tavuğu yapıyor. Yılbaşı günü gelmeden hemen yapıp paylaşmak istedik. Çünkü yapacak olanlar şimdiden kaydetsin ve o gün rahatlıkla yapabilsinler diye. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Kesinlikle denemelisiniz. Hadi tarifimize başlayalım. Öncelikle bütün tavuğumuz için harika bir özel sos hazırlıyoruz. iki diş sarımsağı sarımsak eziciyle eziyoruz. Lezzetlendirme kısmına gelecek olursak burada baharatlarımız devreye giriyor. iki çay kaşığı toz kırmızı biber, yarım çay kaşığı kimyon, iki çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da sarımsak tozu kullanıyoruz. Sonrasında iki yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı yoğurt ve bir yemek kaşığı da pekmez ekledikten sonra özel sosumuzu güzelce karıştırıyoruz. Bütün tavuğumuz için hazırladığımız bu lezzetli sosumuz artık hazır. Tavuğumuzun içini çok güzel bir şekilde yıkadık ve temizledik. Tamamen kuruladık. Şimdi bütün tavuğumuza bir bıçak yardımıyla hafif çizikler atıyoruz. Bunu yapmamızın nedeni de hazırladığımız bu özel sosumuzun derinin altına güzelce girmesini sağlamak. Eğer bunu yapmazsanız sosunuz derinin altına maalesef girmez. Hazırladığımız sosumuzu artık tavuğumuzun her yerine güzelce sürebiliriz ve arka tarafına da aynı şekilde çizikler atıp arka tarafına da aynı şekilde sosumuzu güzelce yedireceğiz. Ve tam da mevsimindeyken lezzetli aromasını vermesi için bir bütün portakalın kabuğunu soyup küçük olmayacak şekilde doğrayıp tavuğumuzun içine yerleştiriyoruz. Tavuğumuzun pişerken açılmaması için butlarından öncelikle tutup güzelce bir ip yardımıyla bağlıyoruz. Bu şekilde gösterdiğimiz gibi bağladığınızda tavuğunuz açılma yapmayacak ve çok güzel bir şekilde pişecek. Bu işlem için yanmaz pişirme ipi kullanabilirsiniz. İpimizi bağladıktan sonra fazlalık kısmını kesebilirsiniz. Pişerken kanatların da aynı şekilde açılma yapmaması için bir kürdan yardımıyla her iki kanadı da güzelce sabitliyoruz. Bu şekilde sabitleme yaptığınız takdirde pişerken hiçbir şekilde açılma yapmayacak. Artık tavuğumuz fırına girmek için hazır. Fırın pişirme telimizin üzerine alıp kalan sosu da son kez üzerine güzelce sürüyoruz. Bir adet yağlı fırın kağıdımızı önce ıslatıyoruz. Sonra suyunu sıkıp tavuğumuzun her yerini kapatacak şekilde tavuğumuzu güzelce sarıyoruz. Tavuğumuz bu şekilde iki yüz derece fırında bir saat on beş dakika kadar pişecek. Bu yöntemle pişirdiğiniz takdirde tavuğunuzun üzeri asla yanmaz ve içi lokum gibi pişer. Hem tavuğumuzun kendi yağı hem de sürdüğümüz özel sosundan dolayı içinden inanılmaz güzel lezzetli bir yağ akacak. Bu yağı kaçırmamak için altına fırın tepsimizi hemen yerleştiriyoruz.
Aynı tepsiye birazdan alıp sebzeleri yerleştireceğiz. iki adet kapya biber ve iki adet yeşil biberimizi küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. iki baş sarımsağımız var. Biz tamamını kullanacağız. Çünkü görseli gerçekten çok güzel oluyor. Ortadan ikiye kesiyoruz ve bakın çiçek gibi görüntüsü harika. üç adet havucumuz var. Havucumuzu da aynı şekilde küçük olmayacak şekilde doğruyoruz. Ve sıra kerevize geldi. Kerevizi de dörde bölüyoruz ve onu da tepsimize aynı şekilde alıyoruz. on beş adet arpacık soğanımız var. Bunu da tepsimize ekliyoruz. Eğer arpacık soğan bulamıyorsanız normal soğan da kullanabilirsiniz. Diğer sebzelerinizin boyutlarında doğrayıp eklemeniz yeterli. beş adet bebek patatesimiz, sekiz adet mantarımız var. Bunları da güzelce tepsimize ekliyoruz. Şimdi sebzelerimizin üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyoruz ve ortalama bir çay kaşığı kadar tuz, yarım çay kaşığı da karabiber ekliyoruz. Tuz ve baharat miktarı tamamen isteğinize bağlıdır. Kendi isteğinize göre isterseniz farklı baharatlarla bile lezzetlendirebilirsiniz. Şimdi hazırladığımız sebzeleri yağını ekledikten, baharat ve tuzuyla lezzetlendirdikten sonra güzelce karıştırıyoruz. Ve benim en sevdiğim çok lezzetli bir dokunuşu eşim hemen ekliyor. Tam da mevsimindeyken bu aşamada pancar ekliyoruz. Pancarı sadece dörde bölüp eklemeniz yeterli. Bu aşamada eklememizin nedeni de biraz önce biliyorsunuz bütün sebzeleri karıştırdık. Karıştırdığımızda eğer pancarı da eklemiş olsaydık rengini verirdi. Bu yüzden bu aşamada ekledik. Ve son olarak dört dalda biberiye ekledik. Artık sebzelerimiz fırına girmek için hazırlar. Sebzelerimizi tavuğumuzun alt kısmına yerleştiriyoruz. Bu şekilde tavuğumuza hazırladığımız özel sosu, baharatları, tavuğumuzun kendi yağı tamamen alt kısmına akacak ve sebzelerimize harika bir lezzet verecek. Bu arada sebzelerimizi tavuğumuzdan yirmi dakika sonra eklemiş olduk. Bu şekilde sebzelerimiz de tavuklarımızla aynı anda pişmiş olacak. Ve tavuğumuz iki yüz derecede bir saat on beş dakika kadar artık pişti. Üzerindeki ıslak kağıdı alıp artık üzerinin kızarması için tavuğumuza zaman tanıyacağız. Şu an bile harika görünüyor ama on beş dakika daha sabretmemiz lazım. Ve bir saat otuz dakikanın sonunda tavuğumuz ve sebzelerimiz harika bir şekilde piştiler. Biliyorsunuz sebzelerimize sadece iki yemek kaşığı zeytinyağı eklemiştik. Aralardan gördüğünüz gibi tamamen tavuk yağını aşağı doğru bırakmış ve sebzelerimize inanılmaz bir lezzet verdi. Servis etmeden önce de sebzeleri güzelce tabii ki karıştıracağız. Bu yağın lezzetinden tamamen faydalanmamız lazım. Ve artık tavuğumuza bir doku testi yapma zamanı geldi. Öncelikle kürdanlarımızı ve bağladığımız ipimizi tavuğumuzdan alıyoruz.
Ve tavuğumuzun derisini yakmadan içinin nasıl pamuk gibi piştiğini artık gösterelim. Bakın içinde hiçbir çiğlik yok. Gerçekten çok güzel pişti. Bütün tavuk pişirilirken yaşanılan en büyük problem üst derisinin yanması ve içinin pişmemesi. Bizde böyle bir problem olmadı. O da tamamen verdiğimiz püf noktalarından dolayı. Tavuğunuzun but kısmı çevirdiğinizde dönüyorsa bu çok iyi piştiğinin göstergesidir. Eğer kemik direkt çıkıyorsa zaten lokum gibi olmuştur. Bizimki şu an lokum kıvamında. Bakın içini de bir gösterelim tekrar. Dokunduğunuz an tavuk eti lime lime oluyor. Gerçekten harika pişti. Artık eşim parçalayıp tavuğumuzu bir an önce bize servis etmeli. Ve yılbaşı tavuğumuz artık hazır. Eşimin ellerine sağlık. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tabağımız da mevsim sebzeleriyle birlikte rengarenk ve çok güzel görünüyor. Tam da yılbaşına uygun şekilde hazırlanmış oldu. Yılbaşı tavuğumuzu deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Biz yılbaşı tavuğu hazırlamışken masamızı da yılbaşına uygun şekilde hazırlamak istedik ve masamız da çok güzel oldu. Bizim için de erken yılbaşı kutlaması gibi oldu. Videomuzu izleyen herkesin şimdiden yeni yılı kutlu olsun. Umarım bu tarifle çok güzel bir yılbaşı tavuğu yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.